Selam arkadaşlar. Bugün DJİ Neo drone'umu ilk kez kumandasıyla kullanmak kısmet oldu. 2 hafta önce aldım ben drone'umu fakat kumandayla kullanacak bir vakit bulamamıştım. Ve bugün ilk kez kumandayla kullanıp şöyle bir 100 metreye kadar çıkartmayı istiyorum. Hadi başlayalım. Drone'umuz spor modda yaklaşık 100 metrelik bir yüksekliğe ulaşması 45-50 saniye arasında sürdü. Çekimi İstanbul Florya Atatürk Ormanı'nda yapıyorum. Açıkçası çok fazla rüzgarın olduğu bir gün değildi. Bulutlu ama soğuk bir İstanbul günüydü bugün. Şu an gördüğünüz yer Küçükçekmece Gölü ile <clears throat> Marmara Denizi'nin birleştiği nokta, avcılara çıkan yol. Zannedersem 103 metrede, evet şu anda. 120 metreye kadar da çıkabiliyor. Ben 100 metrede yeterli gördüğüm için daha fazla yukarıya çıkarmadım. Önümüzdeki bölüm Basınköy. Sola doğru döndüğümüzde güzel bir görüntüyle karşılaştım. Bulutların arasından Marmara Denizi'ne vuran güneş ışıkları. Gördüğünüz gibi oldukça kalın bulutların olduğu bir gündü. Aradan böyle güzel bir güneş ışığı denizin üzerine düşmüş. İşte drone sahibi olduğunuz zaman böyle güzel görüntüler yakalayabiliyorsunuz. Marmara Denizi'nde bekleyen gemiler, Florya Ormanı'nın devamı, Florya ve Atatürk Havalimanı'nın bir kısmı yine şu an gözüküyor. Gördüğümüz kısımda Cennet Mahallesi karşı taraftaki bölüm ve aşağısı Küçükçekmece. DJİ Neo dediğim gibi 2 hafta önce aldım arkadaşlar. Bugüne kadar kumandayla kullanacak bir vakit bulamamıştım. Bugün ilk kez kumandayla kullandım. Kullanımı son derece basit, kontrol etmesi son derece kolay bir drone. Kimlere hitap ediyor? Benim gibi böyle küçük çekimler yapacak, fazla teknolojik bilgiye sahip olmayan, güzel bir manzara gördüm. Hop kaldırayım 50-60 metre, 70 metre. Etrafı çekeyim. Ondan sonra telefonuma kaydedip paylaşayım diyen insanlar için 10 numara bir cihaz. Bu arada aşağıda beni görüyorsunuz. Home point noktasındayım. Yukarıdan bayağı küçük gözüküyor. Ağaçlar da yukarıdan oldukça güzel gözüküyor. Dediğim gibi basit kullanıcılar için çok güzel bir ürün. Tatile giderken, gezerken çantanıza atın. Güzel bir manzara gördünüz, güzel çekecek bir yer gördünüz. Hemen hop çıkartın çantanızdan. Çoğu zaman kumandaya bile gerek kalmıyor. Telefonla bile 30 metrelik bir yüksekliğe ve 50 metrelik bir mesafeye kadar cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da oldukça avantajlı. Küçük olduğu için de çok fazla dikkat çekmiyor. Ama pervanelerinin sesi oldukça güçlü. Ben 100 metreye bugün çıkardığımda Oturduğum yerden çok rahatlıkla pervanelerin sesini duyuyordum. Yukarıya baktığımda çok fazla drone'u seçemedim ama pervanenin sesi 100 metre mesafeden aşağıya kadar çok rahatlıkla geliyordu. Bunun da avantajı aslında Allah korusun bir kırım yaşadığınız zaman en azından nereye düştüğünü ses olarak da bulmanıza fayda sağlayabilir. Şimdi de inişe geçtik. Spor modda olduğu için inişi de çıkışı da çok yüksek yapıyor. Ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar.